Böyle net bir şeyler olsa herkes bilecek, ona göre davranacak, hayatını ona göre planlayacak. E, ama bu belirsizlik yoruyor. Bugün biraz önce Bakan Vedat Bilgin çok önemli açıklamalar yaptı. Dün Habertürk'te e, yaptığından daha detaylı açıklamalar yaptı. Yaş konusunda özellikle. Dinleyebildiniz mi bilmiyorum ama ben bir özetle size aktarayım Bakan Vedat Bilgin. Hem izleyicilerimize hem size aktarmış olayım neler söylediğini. Bu açıklamadan siz ne algıladınız? E, neyi öngörüyorsunuz? Ondan sonra sizin hemen öngörülerinizi öğrenmek istiyorum. Şimdi dedi ki Bakan Vedat Bilgin, bu işte de hesap kitap işi. Öncelikle bunu söyledi. Hesap kitap işi bir maliyet işi. Biz her türlü hesabı kitabı yapıyoruz dedi. Yaş şartsız olursa neye mal olacak? Yaş şartı gelirse neye mal olacak? Bunların hesaplamalarını yaptık dedi. Ve çeşitli yaş aralıklarıyla ilgili çalışmalar yaptık dedi. Yani işte kırk yedi kırk beş konuşuluyor şimdi, elli elli iki konuşuldu bir dönem biliyorsunuz. Bütün bu yaş aralıklarıyla ilgili farklı bir raporlama hazırladık. Hangisinin neye mal olduğunu hesapladık dedi ve bunu Cumhurbaşkanı'na bu şekilde sunacağız. Sonuçta kararı Cumhurbaşkanı verecek. Yaş şartsız mı gelecek e, yoksa bir şartla mı gelecek? Cumhurbaşkanı karar verecek dedi. Diyorum ya, ilk defa aslında biraz daha böyle e, yaş şartına yakın bir açıklama yaptı. Bu kadar detaylı yaşla ilgili açıklama yaptıklarını, e, çalışma yaptıklarını bilmiyorduk. Şunu söyledi Bakan Vedat Bilgin, dedi ki eğer yaş şartı olursa bugün e, bir milyon dokuz yüz bin kişi emekli olacak. Bu Ocak'ta iki milyonu bulacak dedi. Yaş şartı olmazsa eğer bir milyon dokuz yüz bin. Bunun e, dört yüz bini memur, dört yüz seksen bini Bağkurlu, e, bir milyon S G K'lı e, ve biraz böyle e, nükteden bir şekilde de şunu söyledi. Hani dedi şöyle bir sloganları var ya dedi E Y T'lilerin. İşte e, yaşımız geç, işçi, işveren iş vermiyor, devlet de bizi emekli etmiyor sloganı var ya. Onlar sadece dedi iki yüz yetmiş dört bin kişi dedi. Böyle bir raporlama çıkmışlar. Ee, eğer yaş şartı olursa da bütün bu bahsettiğim rakamlar yarıya düşecek. Hem maliyet olarak hem de kişi olarak dedi Bakan Vedat Bilgin. Buyurun, söz sizde başkanım.
Hesap kitap işini başından bu yana maliyet üzerinden bizim üzerimize yüklediler. Cümleye böyle girdim ama herkesi de selamlıyorum öncelikle sevgi ve saygılarımla. <clears throat> Çok heyecanlıyız. O kadar bir e, merak konusu olan sürece girdik ki iktidarımızın bize taahhüt ettiği tarih bazında şurada kalmış bir haftada acaba ne olacaklığıyla pür dikkat. Önce Habertürk, sonra Haber Global. E, bizler Sayın Çalışma Bakanımızın en yetkili makam olaraktan dinlediğimiz süreç. Ben açıkçası biraz rahatsızdım. Çok özürlerimi de sunuyorum. Dinleme fırsatı olmadım ama e, sağ olun. Burada Bana iletilenlerle ve e, sürecimizle alakalı hesap kitap işi, maliyet işi dediği süreci biz başından bu yana kabul etmedik. Niye? Bize maliyetle gelmeyin dedik. Bizim peşinen ödediğimiz prim ve vergilerimiz var dedik. Siz ne yaparsanız yapın, bizim peşinen sizlere emanet ettiğimiz haklarımızı öncelikle bir haliyle iade etmeniz gerekliliğini her defasında dile getirdik. Bunu koyduk kenara. Sayın Çalışma Bakanımızın bir önceki Habertürk'teki yayınında benim kafam, inanın beynim yandı. Açıklamalarının netsizliğiyle, bir öyle bir böyle deyişiyle. Bunu Twitter'daki canlı yayınımızda da belirttim. Çalışma Bakanımız bir siyasetçi değil, bir milletvekili değil. Direkt bakan olarak atanmış bir kişi, öğretim görevlisi ve Çalışma Bakanlığı olarak bana göre şu ana kadar gelmiş işimizi, çalışma hayatımızı ve nasıl ne şekilde yön verecekliğimizi en ince ayrıntısıyla bilen bir insan. Ama siyasetçi değil.
Evet.
Oradaki, oradaki izlenimim şu oldu. Cümleleri o kadar seçici kullandı ki iktidarımızın seçmiş olduğu bir bakan olup da yaptığı çalışmanın açıklamasını Sayın Cumhurbaşkanımıza bıraktı biliyorsunuz.
Ama yaşla ilgili bu Cumhurbaşkanı bıraktı, yaşla ilgili siyasi bir karar olacak dedi zaten açık bir şey.
Evet. Zaten açıkça bunu dile getirdi. Biz dedi bugünkü haber kanalında yaptığı şeyde iki tane, üç tane yaş şartı olursa, yaş şartı olmazsa ya da işte bunun ikisinin ortalamasıyla bir bütçeyle pazartesi günü kabineye sunacağı teknik çalışmalarını hepimiz göreceğiz. İnşallah bütün basına yansır. İnşallah bütün E Y T'liler bundan haberdar olur ki biz hep dedik ya, çalışmanın bir kenarında olalım da burada neyin ne olduğunu hani onların yaptığı çalışmayla hayır, biz bu şartlara tabi değiliz, biz bu maliyette değiliz ya da yeniden yaş haddine takılmak istemiyoruzu dile getirelim istedik. Kabul gördük mü? Görmedik. Biz yaptık oldu yoluyla gelinen süreci taşıyoruz.
Evet.
Ama Öyle bir süreç ki pazartesi ve cuma hala bugünkü açıklamasında e, haber kanalında ne gördüm? iki bin yirmi üç sonuna kadar meclise gelmiş olacağız.
Evet, Aralık bitmeden dedi.
Ya orada hani bir taraftan meclis tatilde, bir taraftan Cumhurbaşkanımıza sunacak, bir taraftan meclisin tatili mi iptal olacak?
<laughs>
Hani karar alındı ya üç Ocak'a kadar.
Yani.
Hep böyle bir kafa karışıklığı Çalışma Bakanımızda. Netlik görmedik. Netliği en başından bu yana ben arkadaşlarıma şunu söyledim. Tek anladığım dedim Çalışma Bakanımızdan Aralık ayında Cumhurbaşkanımıza sunacağız, meclise gelecek. Zaman o kadar daraldı ki orada, orada ne mağduriyetler yaşayacağımızı bilmiyoruz. Ya da gelebilecekliğinin ihtimalinde farklı bir süreç mi gelişecek? İnan beynimiz yandı. Ben geçen gün bir açı, açı Twitter'dan e, canlı yayın yaptım.
Evet.
Dedim ki arkadaşlar bu yapılan açıklamalarda önce önce buranın sağlığına sonra beden sağlığımıza ne olur sahip çıkalım dedik.
Doğru, evet. Evet, gerçekten öyle. Ama bu şartlarda da çok mümkün olmuyor. Özellikle o beyin ve kafa sağlığına sahip çıkmak çok zor oluyor.
Evet.
Yani her diyorum ya, her an her saniye tetikteyiz hepimiz. Yani açıklama yaptı. Ta, kapıları tamamen kapattı. Bunun E Y T ile ilgisi yok ve bununla ilgili yeni bir düzenleme olmayacak dedi. Askerlik borçlanması yapacak ve süreyi geri çekebilecek arkadaşlarımıza müjdeyi verebiliriz. Bununla ilgili yasa değişmeyecek dedi. O haklar tamamen baki. Askerlik borçlanmasıyla e, geri çekebilirsiniz. E, sigorta giriş tarihinizi tabii ki e, tabii evet, askerliğiniz sigorta girişiniz de.
Bu net mi? Bu net mi? Bu net mi Şebnem Hanım?
Evet. Evet, bu net. Bu net olarak açıkladı.
Ben, ben, ben hala tereddütteyim bu konuda. E, askerlik borçlanmasının öne çekmesiyle e, birçok sosyal güvenlik uzmanıyla da konuştum, ettim. E, bir kısmı evet diyor, bir kısmı bunu dahil etmeyeceklerini işte yaptıkları yayın.
Yok, bakan
<clears throat> yayın.
çok açık söyledi. Çok açık ve net söyledi. Askerlik borçlanması dedi. Hatta tarih verdi yani. E, askerliğini işte sigortadan önce yap, önce e, evet.
Ben anlatayım. Gönül Başkanım, iyi akşamlar herkese tekrar. Ee, yani sigortalılık süresini askerlikten sonra yaptıysa e, geri çekmez dedi.
Evet.
Önce yaptıysa normal kanun işleyecek dedi. Bu da çok net bir açıklama olarak.
Evet. Evet, geri çeker dedi ve şeyi de Doğum borçlanması ya da
Orada, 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 orada benim, benim o kadar hala bugünkü yaptığım Fox T V'de, e, bir açıklama bunun üzerineydi. Borçlanmanızı yapın dedim ama kısa bir, e, süreç vermiş. Ben hala tereddütteyim arkadaşlar. Burada yanlış yönlendirme yapmayalım. Net bir açıklamada, e, bir öyle konuştu.
ama net yaptı. Net yaptı.
Bakın Habertürk özellikle.
Dün Habertürk'te aynı şeyi söyledi ama. Dün Habertürk'te de askerlik borçlanması ile ilgili. Şu anda hali hazırda e, yürürlükte olan bir yasa var. Bununla ilgili bir değişiklik yapmayacağız dedi. E, bugün
Ama orada da şunu söyledi Şebnem Hanım. Bu kişiler sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde ve sekiz Eylül ve bin dokuz yüz ve öncesinde iş akdi varsa dedi. Sonraki bir cümlede anladığım, benim anladığım gün borçlanmasıyla katkı sunabileceği. Hani burada biz birbirimizle belki tartışıyor olabiliriz de süreci uzatmamak anlamında ben hala o konuda net bir açıklama geldiğini düşünmüyorum. Demedi ki.
yok yani şimdi şey var, yürürlükte olan yasa devam edecek. Bununla ilgili bir değişiklik yapmıyoruz demek zaten bu anlama geliyor başkanım.
Bir de e, Gönül Başkan şeyi söyledi. Örnek vererek kendisi anlattı.
Evet. Evet.
Böyle olursa bu tarihteki geri çekecek.
Geri çeker dedi.
Eğer bir iş...
Bugün mü dedi onu?
Evet.
Bugün mü dedi?
Evet, evet.
Evet, evet.
Evet, izlersiniz programdan sonra siz de.
Haber Global'de. Hı.
Tamam. Bugün dediyse orada
Bunu söyledi yani. O yüzden
Evet.
hemfikiriz.
Yani e, örnek vererek hani geri çeker, böyle böyle olursa geri çeker dedi.
Şimdi
Doğum borçlanmasıyla ilgili de aynı şeyi söyledi. doksan dokuz öncesinde nasılsa aynı şekilde olacak dedi.
doğum borçlanmasında zaten öne çekme gibi bir durum yok.
Yok zaten.
değişiklik yok yani.
Sadece prim günü eklenmesi var.
Yok.
Ben hala orada arkadaşlarımı yanlış yönlendirmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü tedirginliğim ve kaygım yaptığı açıklamalarda bir öyle bir böyle söylemleri beni çelişkide bırakıyor. Burada bir, e, şerh koyayım.
Yani tabii siz de haklısınız. Evet, evet, çok haklısınız Gönül Başkan.
Şimdi <coughs>
Araya giriyorum, kusura bakmayın. Ee, malum stajyerlerle ilgili açıklamaları da ortadaydı.
sorun değil.
İlk stajyer açıklamasını hatta şaşkınlıkla biz kendimiz duyduk bakandan. Ee, hep beraber.
Evet.
Ben, ben, ben zaman kalmadığı için biraz toparlamak adına sizin konuştuklarınıza birkaç şey söylemek istiyorum.
Şimdi evet.
Evet, staj ve çıraklık o ayrı bir konu dedi. Bunların iş akdi var mı ki dedi. Yaptığı hizmet sözleşmesiyle.
Evet.
Evet. Şimdi ben de şunu düşünüyorum. Bize çocuk yaşta verdiğiniz şeyde, bakın çocuk yaşta diyoruz, on beş on altı yaşında çalışma hayatına üç günle, e, staj, meslek, e, liselerinde staj gördük. Ben de onlardan biriyim. Çıraklar ne yaptı? Haftanın beş günü gitti, iki gün eğitim gördü. Bize niye demiyorlar ki ya da çocuk yaşta hani çalıştırmanın suç olduğu bir ortamda Bunu tespit ettikleri süreçte ceza kesiyorlar biliyorsunuz değil mi? İşverenlere. Biz evet devletin kontrolünde eğitim sürecimizde biz o çalışma hayatına başladık. Ama demediler ki siz hastalık ve iş kazasına tabisiniz. Biz ona göre bir formül mü bulalım? Ona göre ebeveynlerimizle mi konuşalım, edelim dediğimiz zaman diliminde hiçbir şekilde bilinçli olmadık. Zaten hani bu an şu anda e, teknoloji çağını yaşıyoruz. İnternete girdiğiniz zaman bütün e, sorularınızın cevabını alabiliyorsunuz ama biz o teknoloji çağını zaten yaşamadık. Sigortaya gitmeden hiçbir şekilde bilgiyi edinen insanlar değildik. Burada kandırıldığımızı düşünüyorum. Staj ve çıraklık bugün Cumhur İttifakı'nın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanının yıllarca seçim bildirgesinde yer alan bir mağduriyetse bunu bir haliyle iktidarımıza, AK Parti'ye anlatması lazım.